Herkese merhabalar, Entel Diyar'a hoş geldiniz. Ben Serkan Culum. Bu bölümde harika senaryolara sahip, yıllar geçse de unutamadığımız 5 efsane diziye bakacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk dizimiz Breaking Bad. Tehlikeli ve kademe kademe yükselen muhteşem bir dönüşüm hikayesi izlemek ister misiniz? Breaking Bad, sıradan bir lisede kimya öğretmeni olan Walter White'ın adım adım suç dünyasının en tehlikeli isimlerinden birine dönüşmesini anlatan bir başyapıt. Walter White, kanser teşhisi konduktan sonra ailesinin geleceğini garanti altına almak için yasa dışı bir işin içine girer. Kristal met üretimi. Ancak bu yolculuk yalnızca parayla ilgili olmaktan çok daha fazlasına dönüşecektir. Başlangıçta sadece ailesini korumak isteyen Walter, zamanla Heisenberg adıyla acımasız bir suç dehasına evrilir. Onun bu değişimi, yanındaki çırak Jesse Pinkman ile olan dinamik ilişkisi, mafya dünyasının karanlık yüzü ve ahlaki sınırların yavaş yavaş bulanıklaşması, diziyi bir suç dramasından çok daha fazlasına dönüştürüyor. Sürükleyici senaryosu, unutulmaz karakterleri ve derin psikolojik çözümlemeleriyle Breaking Bad sadece bir dizi değil, modern televizyon tarihinin en büyük anlatılarından biri. Eğer hala izlemediyseniz, Walter White'ın nasıl Heisenberg'e dönüştüğünü keşfetmeye hazır olun. Diğer dizimiz The Sopranos. Suç dünyasının en derinlerine inerken bir yandan da aile meseleleriyle boğuşan bir mafya babası. The Sopranos yalnızca bir mafya hikayesi değil, aynı zamanda insan psikolojisini, güç dengelerini ve modern hayatın karmaşasını ustaca işleyen bir başyapıt. New Jersey'deki İtalyan mafyasının liderlerinden Tony Soprano, hem ailesinin hem de suç örgütünün başında durmaya çalışırken artan stres ve kaygılarıyla mücadele etmek zorunda kalır. Bu yüzden bir terapiste gitmeye başlar ve bu, diziyi klasik mafya anlatılarından ayıran en güçlü unsurlardan biri olur. Tony'nin hem acımasız bir mafya patronu hem de sevecen bir baba olma çabası izleyiciyi sürekli bir ikileme sürükler. Sopranos, çarpıcı karakterleri, derinlemesine yazılmış diyalogları ve etkileyici sahneleriyle televizyon tarihinin en büyük dizilerinden biri olarak kabul edilir. Eğer Godfather ve Goodfellas gibi filmleri seviyorsanız, bu dizi sizi suç dünyasının en çarpıcı ve gerçekçi anlatımlarından biriyle baş başa bırakacak.
Diğer dizimiz Game of Thrones. Ejderhalar, entrikalar ve unutulmaz karakterlerle dolu Game of Thrones yalnızca bir dizi değil, adeta bir kültürel fenomen. George Martin'in Buz ve Ateş'in Şarkısı serisinden uyarlanan bu epik hikaye, Westeros'un sert topraklarında demir tahta uzanan kanlı mücadeleyi konu alıyor. Krallıklar savaşırken entrikalar örülür ve sadakatler test edilir. Starklar, Lannister'lar, Targaryenler ve daha pek çok güçlü hanedan taht uğruna savaşırken izleyici hem büyük savaşlara hem de karakterlerin psikolojik derinliklerine şahit olur. Ancak en büyük tehdit herkesin unuttuğu kuzeyden gelmektedir. Akgezenler ve yaklaşan uzun bir kış. İhtişamlı prodüksiyonu, unutulmaz savaş sahneleri ve şok edici olay örgüsüyle Game of Thrones, televizyon tarihine damga vuran bir yapım. Güç, ihanet ve kaderin iç içe geçtiği bu destansı hikayeye hazır mısınız? Diğer dizimiz Friends. New York'un kalbinde Central Park kafesinde buluşan 6 arkadaş. Kahkaha, aşk, dostluk ve hayatın getirdiği tüm iniş çıkışlarla dolu Friends, izleyicilere kendilerini bir parçası gibi hissettiren eşsiz bir dizi. Monica'nın titizliği, Chandler'ın keskin esprileri, Ross'un unutulmaz "We were on a break" çıkışıyla efsane olmuş repliği, Rachel'ın moda tutkusu, Joey'nin "Hey, how you doing" repliği, saf ama sevimli halleri ve Phoebe'nin sıra dışı dünyası. Her karakter izleyicilerin hayatlarında karşılaşabilecekleri bir arkadaşı andırıyor ve bu da diziyi bu kadar zamansız kılıyor. Sadece bir sitcom değil, adeta bir nostalji yolculuğu olan Friends, hem günlük hayatın sıradan ama eğlenceli anlarını yakalayan samimiyetiyle hem de akıllara kazınan replikleriyle kültleşmiş bir yapım. Mizah üzerinden bize sunulan bu dostların yaşantısında kendimizden birçok parça bulabiliyoruz. Çünkü hepsi mizahi bir dille aktarılmış olan ama hayatta yaşadığımız günlük ve ilişki sorunlarından tutun, tüm duygusal durumların bizzat karşılığını buluyoruz. Eğlenceli ve iç ısıtan bir dizi arıyorsanız Friends tam da aradığınız şey. Son dizimiz Lost. Uçak kazasından sağ kurtulan bir grup insan tropik bir adada gözlerini açtığında burada mahsur kaldıklarını düşünürler. Ancak kısa sürede fark ederler ki bu ada sıradan bir yer değildir. Abrams, Damon Lindelof ve Carlton Cuse'un yarattığı Lost, yalnızca bir hayatta kalma hikayesi değil, aynı zamanda kader, bilim ve insan psikolojisi üzerine derinlemesine bir keşif sunuyor. Her biri farklı geçmişlere sahip karakterler sadece adada değil, kendi iç dünyalarında da kaybolmuş durumdalar. Adanın gizemleri ortaya çıktıkça karakterlerin geçmişleriyle bağlantılar kurulur ve izleyici olayların görünenin ötesinde çok daha büyük bir anlam taşıdığını fark eder.
Dizi, güçlü karakter derinliği, sürükleyici hikayesi ve zamanla daha da katmanlaşan mitolojisiyle izleyiciyi her bölümde şaşırtmayı başarıyor. Lost, sırlarla dolu bir serüven arayanlar ve izledikleri her detay üzerinden düşünmeyi sevenler için kaçırılmayacak bir yapım. Başka dizi ve film önerilerinde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.